Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eee oyun
The safe zone has been redefined.
Oğlum ben niye öyle? Heh. Arkadaşlar bugün Blood Strike oynayacağız. Ekran kaydını açmayı unutmuşum. Arkadaşlar. Oğlum bak, sinir oluyorum şu olaya ha. Bak video çekeceğim ya abi. Cihaz. Bak benim cihaz Redmi Note on üç Pro beş G. Ben bu oyunda yüz yirmi F P S akıcı bir şekilde oynayabiliyorum abi.
Using a bandage.
Ancak video çekince videoyu
Taking fire! Target eliminated.
ne zaman ekran kaydı açsam cihaz bir donma yaşıyor yani.
Wicked sick!
Şimdi arası sıkıyor. Özel.
Double kill is shifting.
Hmm. Bak güzel. Bunlar acaba mermileri aynı mı ki? Aynı. Evet. Ama ben A K ile oynamayı tercih ediyorum ya. M dört otuz ikimiz var ama. Neyse ya. Biz M dörtte devam edelim.
Loadout airdrop incoming.
Abi ben gidiyorum, kılıcı alacağım. Beyler bence gidelim, kılıcı alalım. Bak. Şimdi oyunu öğretiyor gibi olmasın ama. Arkadaşlar şu an üç yüz değil de iki yüz altmış metre ne var abi? Abi orada bir kılıç var oğlum, kılıç o kadar güzel ki. Beyler kılıç çok güzel. Silah sesi de geliyor. Aslında şu an altı altmış üç. Yani birazcık daha arttırabilirim.
Taking fire!
Wicked sick!
Güzel, artı altmış sekiz.
Wicked sick!
Hoppa. Ve artı.
The safe zone has Been redefined. Loadout airdrop incoming.
Çok güzel. Ben bu silahı çok beğendim ya. Çok güzel. Daha doğrusu kılıç. Yani mermilerini falan alayım mı? Özel A K. Gerek yok, M dört kalsın. Şu anda on üç kişi kalmış abi. <coughs> Biraz hastayım da.
Loadout airdrop incoming. The safe zone is shifting.
Hatta gerekirse gidelim. Sen oğlum buraya ya.
Taking hits. Enemy hit. Target eliminated.
Wicked sick!
Burada adam var. Nerede bu adam? Oğlum burada da adam olması gerekiyor.
The safe zone has been redefined.
Bu arada tek bir tane kılıç yok. Bir sürü kılıç var. Yani. Aynı kılıç evet ama. Sonra bak bu kılıcın şöyle bir şey var. Şöyle.
Taking fire.
Nerede bu?
The safe zone is shifting.
Beyler hemen gidelim. Bunlar birbirlerini öldürmesinler, biz onları öldürelim.
Enemy squad wiped out.
Wicked sick!
Ben ona kılıçla saldıracağım abi.
Wicked sick!
Uy, güzel.
Taking hits.
Double kill. Wicked sick!
Bu arada video biraz kısa oldu ancak yapacak bir şey yok.
The safe zone has been redefined.
Yani size hızlı video üretebilmek için biraz da hastayım. Bak şimdi kar kılıcı ya. Nerede o?
The safe zone is shifting.
Enemy hit. Target eliminated.
Wicked sick!
Maç bitti. Maç. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.